Engelliler Koordinatörlüğünü yürütmekteyim. Arkadaşlardan gelen istek üzerine Engelliler Derneği'ni kurduk. Burada kaymakamımız, belediye başkanımızın bize büyük yardımları oldu. Derneğimizin kuruluş amacı engelli arkadaşlarımızın evden dışarıya çıkarmak, dışarıya çıktıklarında muhabbet edebilecekleri, çaylarını içebilecekleri, herhangi bir uğraşları olabilecekleri bir atölye ortamı oluşsun diye bu derneğimizi kurduk. Derneğimizde şu anda yakma işleri yapıyoruz. İleriki zamanlarda ahşap oymacılık, işte bu gemi maketi gibi, ahşap evler, serenler gibi bunlarla ilgili projelerimiz var.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Bize öğretti bunu. Benim iş tamam sayılır.
Engelliler Derneğimize yakma işlemleri başlamıştır. Engelli arkadaşlara gelip burada öğrenmelerini istiyoruz. Bu işlemleri İsa Hoca öğretti bize. Sürekli bunun yardımıyla derneğimiz yakma işlemlerine devam ediyoruz.
Benim iş tamam mı? Haydi abi. Bacanak, ben yaptım tamam.
Derneğimiz kurulduktan sonra derneğimizde engellilerimize ve engelli arkadaşlarımıza rehabilite etmek amacıyla İsa hocamızın da destekleriyle, katkısıyla halk eğitim ortaklaşa kurulan kursumuzda ahşap yakma yapıyoruz. Gün içinde saat 1.30'dan sonra derneğimize her gün böyle toplaşıyoruz veya tek başımıza geldiğimiz zaman hem rehabilite olmak hem de vakit geçirmek için ahşap yakma yapıyoruz burada. Herkesi bekleriz derneğimize.
Gel gel abi.